Bakın, kim bir ilim yoluna girerse Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır diyor Peygamber Aleyhisselam. Ve melekler ilim öğrenenlere yaptıklarından hoşlandıkları için kanatlarını gererler. Bundan daha güzel müjde var mı? Bak bu cuma saatinde ilim öğrenen kişilere melekler kanatlarını gererler. Ya üzerinde meleklerin kanatlarının gerili olduğunu düşünsene. Sen bir ilim yoluna koyuldun, bir talebe olmaya karar verdin. Yaşın kaç olursa olsun. Öğrenmenin yaşı yok. Melekler kanatlarını gererler. Göklerde ve yerde olanlar, hatta sudaki balıklar ilim öğrenen kimseye Allah'tan yardım dilerler, bağış dilerler. İlim sahibinin, yani alimin abide, ibadet edene üstünlüğü, ayın diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir. Sonra el ulemâ'u verasetül enbiya. Alimler peygamberlerin mirasçısıdır. Peygamberler dinar ve dirhem bırakmadılar. Ancak miras olarak